Değerli arkadaşlar, Tevrat'ın Mesajı programına devam ediyoruz. Bugün Yaratılış kitabının sekizinci bölümündeyiz. Ve e, Rab tufanı gönderdi artık. İnsanları yargıladı günahlarından dolayı, e, yani ve yapmış oldukları kötülüklerden dolayı çok ağır bir şekilde e, yargıladı ve bütün canlıları yok ettiğini okuduk. Ve özellikle bu sırada Nuh ile ailesi, üç çocuğu ve gelinleri, e, toplam sekiz kişi olmak üzere, bir de bütün hayvanlardan ikişer örnek, çifter örnek ile beraber e, tufan süresince onlar gemide kaldılar. Ve bu ne kadar sürdü? sekizinci bölümde öğreniyoruz ki bu bir yıldan fazla sürdü. Evet, yani yağmurlar kırk gün boyunca devam etti. Sonra sular böyle yüz elli gün boyunca böyle durdu. Sonra azalmaya başladı. Zaten sekizinci bölümün ilk ayetinde şunu okuyoruz. Sonra Tanrı Nuh'u ve gemideki evcil ve yabanıl hayvanları anımsadı. Yeryüzünde bir rüzgar estirdi ve su, sular alçalmaya başladı. Bu şekilde Tanrı artık yeni bir başlangıç hazırlıyor. Ee, ve diyor ki sular yeryüzüne çekilmeye başlayınca yüz elli gün geçtikten sonra sular azaldı. Gemi yedinci ayın on yedinci günü Ararat dağlarına oturdu. Bu çok ilginç. Hani aradan hani tufan ikinci ayda başladı ve şimdi diyor ki yedinci ayda, yani yaklaşık beş ay sonra Ararat dağlarına oturmuştu. Yani sular öyle azaldı ki en az bir dağın doruğu, zirvesi görünmeye başladı ve Nuh'un gemisi oraya gidiyor, oturuyor. Nasıl bir dağ? Burası bahsedilen yer neresi? Ararat Dağı. Bununla ilgili pek çok teori, pek çok düşünce olmuştur. Kimisine göre bu Arı Dağı, Doğu Beyazıt'ın hemen yakınında bulunan Arı Dağı olması gerekiyor. Çünkü çok yüksek bir dağ ve eskiden beri Ararat ismini taşır. Ama şuna dikkat etmek lazım. Eski İbranice olan şu söz Ararat aynı zamanda Urartu anlamına gelebiliyor. Ve dikkat edersek burada bir dağdan da bahsetmiyor. Ararat dağlarına oturuyor diyor. Yani bir dağ zinciri söz konusu burada. Ve aslında ilginçtir ki Türkiye'nin doğusuna bakarsak Doğu Beyazıt'tan aşağı Cizre'ye kadar inen bir dağlar zinciri vardır. Ve bunlar eskiden Urartu dağları denirdi. Ve çok eskiden beri Yahudiler olsun, Hristiyanlar olsun, daha sonra Müslümanlar bile belirli bir dağa giderlerdi. Ve o dağda özellikle Nuh'un gemisinden kalan İşte sunak olsun ve oradaki ağaçlarından ve tahtalarından kalma şeylerle törenler yaparlardı. Yani orada bir harabe varmış diyorlardı. Çok ilginçtir ki bu da günümüzde Cudi Dağı olarak geçer. Çok çok yüksek değil aslında ama üstü böyle düzdür. Ve bazı çalışmalar yapıldı zamanında ve orada işte Nuh'un gemisine ilişkin bazı belirtiler bulunmuştur. İşte zift kaplı ağaçlar olsun, orada metal yani çiviler vesaire başka demirler de bulunmuştur. Tabii ki yüzde yüz emin olmak mümkün değil. Günümüzde ne yazık ki oraya çıkıp bir çalışma da yapılamıyor. Ama biliyoruz ki bahsedilen burada Ararat Dağları Türkiye'nin doğusundaki o dağların bir yerinde olması gerekiyor. Bugün tabii ki artık aradan üç dört bin yıl geçmiştir bu olaydan bu yana. Dolayısıyla yani emin bir şekilde bir şey görmek mümkün değil ama aşağı yukarı yerini biliyoruz. Diyor ki gemi oraya oturdu ama sular halen çekiliyor yavaş yavaş. onuncu ayın birinde dağların doruğu göründü diyor. Daha sonra kırk gün sonra Nuh yapmış olduğu geminin penceresini açtı. Üst taraflarda bir pencere yapmış ve bir kurgu, bir kuş sağlıyor. Gidip baksın bir şeyler var mı yok mu? Ve bir yerlere konmadan geri dönüyor. Daha sonra bir güvercin de gönderiyor. Güvercin konacak bir yer bulamadı. Çünkü her yer suyla kaplıydı halen. E bu şekilde ilerliyor. yedi gün sonra bekledi. Sonra güvercini yine dışarı saldı diyor. Güvercin bu defa gagasında yeni kopmuş bir zeytin yaprağıyla akşamleyin geri döndü. O zaman Nuh suların yeryüzüne çekilmiş olduğunu anladı. Yedi gün daha bekledikten sonra güvercini yine gönderdi. Bu kez güvercin geri dönmedi. Yani anlaşılan nedir? Artık konacak bir yer bulmuştur. Yeryüzü artık kuruyor ve artık ağaçlar ortaya çıkıyor ve bu bir umut dalı olmuştur. Zaten umut dalı benzetmesi buradan geliyor. Tabii ki bu sırada artık bayağı uzun zaman geçti ve artık ikinci ayın diyor ki yirmi yedinci günü toprak tümüyle kurudu. Yani bir yıldan fazla zaman geçmiştir. O gemiye hapsolmuşlar bir hayvanat bahçesiyle beraber. Çok çılgın bir şey olması gerekiyordu. Bir şekilde dayandılar orada ve artık kapıyı açtılar. on beşinci ayette okuyoruz. Tanrı Nuh'a karın, oğulların ve gelinleriyle birlikte gemiden çık diyor. Kendinle birlikte bütün canlıları, kuşları ve hayvanları, sürüngenleri de çıkar. Üresinler. Verimli olsunlar. Yeryüzünde çoğalsınlar. Yeni bir başlangıç. Sanki ikinci bir yaratış, yaratılış hikayesi. Tanrı bir adam ve oğullarıyla beraber dünyaya yeni bir start veriyor. Bu şekilde çıkıyorlar. Ve ilginçtir ki Nuh gemiden çıktığı zaman, hayvanları saldığı zaman yaptığı ilk şey neydi?
Nuh Rab'be bir sunak yaptı. Eski Antlaşma'da bunu tekrar ve tekrar görebiliyoruz. Tanrı'nın aslında en başta ilk sunuyu, ilk kurbanı kestiğini gördük daha önce. Adem ve Havva'yı giydirmek, ayıplarını örtmek için. Ve daha sonra aynı şey Kain ve Habil'den görüyoruz. Bir sunak yapıp Tanrı'ya yöneldiler. Şimdi de Nuh sunak yapıyor. Bu Tanrı'ya yönelmek için, Tanrı'nın artık yüzünü aramak için yapılan bir şey. Ve minnettarlığını dile getirmek için. Çünkü şunu çok iyi farkındaydı ki Nuh, kendisi de günahkar. Kendisi de ölmeyi hak etmiştir. Ama Rabbin lütfuyla ölümden esirgenmiştir. Ve Tanrı'ya minnettarlığını bu şekilde dile getiriyordur. Diyor ki orada bir takım hayvan sunuyor. yirmi birinci ayet, güzel kokudan hoşnut olan Rab içinden şöyle dedi. İnsanlar yüzünden yeryüzünü bir daha lanetlemeyeceğim. Çünkü insan yüreğindeki eğilimler çocukluğundan beri kötüdür. Hani burada önemli bir ipucu görebiliyoruz. Evet, insan öyle bozulmuştur ki çocukluğundan beri eğilimleri, düşünceleri kötüdür. Yani bunu kendimizden de biliyoruz. Kimsenin bunu bize söylemesine gerek yok ama bazen bunu kabul etmekte zorlanabiliyoruz. Ama acı gerçek şu ki insan gerçekten A'dan Z'ye kadar e, bozulmuştur. Yani tümüyle bizler günahın içerisinde doğmuş büyümüşüzdür ve bu dünyayı biz kirletmişizdir. Ama Tanrı yine iyilik yapıyor burada. Diyor ki şimdi yaptığım gibi bütün canlıları bir daha yok etmeyeceğim. Bu şekilde suyla dünyayı bir daha tufanla yok etmeyeceğim diye söz veriyor. Dünya durdukça ekin, ekmek, biçmek, sıcak soğuk, yaz kış, gece gündüz hep var olacaktır. Evet, dünya devam edecektir. Tanrı dünyaya son vermiyor. Dünyayı yıkıyor. Dünyayı aslında temizliyor ama yeniden bir şans veriyor. Burada bir ipucu daha görüyoruz. Diyor ki artık ekin ekmek, biçmek, sıcak soğuk, yaz kış mevsimleri başlıyor. Daha önceki dünyanın halinde sulu çardaktan dolayı pek mevsimler de yoktu. Çünkü bütün dünya hemen hemen aynı ısı, aynı durumdaydı ve sera etkisi vardı. Ama şimdi artık kutuplar oluşacaktır. Artık dünya farklı olacak. Sıcak bölgeleri, soğuk bölgeleri ve farklı mevsimleri de söz konusu olacaktır. Yeni bir devir, yeni bir dünya söz konusu. Ee, ve bunun ilerisinde ne olacağını artık daha sonraki programda göreceğiz.